Biz normal, basit, sıradan herhangi bir müminiz. Biz iman etmişiz, o kadar. Orada kalmışız. Onu sevmenin lezzetine varmak nasıl bir şeydir? Bak ne diyor? Senin aşkın beni benden alıptır. Ne şirin dert bu, dermandan içer o. Bu ne tatlı bir derttir. Derman bile bu kadar güzel değil. Onu sevmenin tadını almak. İbrahim bin Ethem'e tacı, tahtı, her türlü dünya lezzetini elinin tersiyle ittiren lezzet neydi? Neyi tatmıştı ki bunları göremez oldu? Mevlana'yı fırıl fırıl döndüren, Mansur'a kelleyi verdiren ve Yunus Emre'ye hiçbir ticari gaye olmaksızın Anadolu'yu baştan sona gezdiren neydi? Neyi anlattı Yunus Emre? O tattığı şeyi tarif etmeye çalışıyordu. Tattığı şeyi tarif etmeye çalışıyordu. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, balu şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun.